iki bin on beş K P S S Lisans Sözel Mantık Sorusunun çözümünü yapacağız. Her zamanki gibi ilk paragraf kısmını okuyup verilen ve istenilen nedir ona bakacağız. Aynı bölümde görev yapan öğretim elemanlarından Kemal, Leyla, Mine, Nermin, Osman, Özkan'ın yıl sonunda A, B ve C düzeyinde dergilerde yayınlanan makaleleri incelenmiştir. Her öğretim elemanının en az bir makalesinin bulunduğu toplam dokuz makaleye ilişkin kimi bilgiler şu şekildedir. Şimdi baktığımız zaman elimizde ne var? altı kişi var. Bu altı kişinin üç farklı düzeyde makalesi var. Yazım güzel olmayabilir, kusura bakmayın. Toplam dokuz makale var. Şimdi istersek kişileri sabitleyip sonuca ulaşabiliriz. İstersek şu şekilde A, B ve C yazarız. İçeriye de kişileri yazarız. Sonuca ulaşabiliriz. Şimdi ben burada ilk etapta kişileri sabitleyerek sonuca gideceğim. Direkt kişilerin baş harfini yazıyorum. Şimdi bundan sonra içeriye de hangi düzeyde makalesi varsa onu yazma, yazarak sonuca ulaşacağım. Şimdi A düzeyinde, A düzeyindeki dergide yayınlanan makale sayısı diğerlerinden daha azdır. A en az diyorum o zaman. B düzeyinde dergide yayınlanan makale sayısı üçtür. O zaman B'ye diyorum ki üç. Özkan'ın yalnızca C düzeyi dergide bir makalesi bulunmaktadır. O zaman Özkan'a C diyorum ve kapatıyorum. Yani Özkan artık başka makalesi yok. Yani toplam makale sayısı bir Özkan'ın. A düzeyi dergide makalesi yayınlanan iki, iki kişinin bak A düzeyi dergide makalesi yayınlanan iki kişinin C düzeyindeki dergide de makalesi bulunmaktadır. Yani bir kişi de şöyle olacak. A ve C. Yani iki kişi böyle. İki kişi bu şekilde olacak. Devam ediyoruz. Bak çünkü bunu neden yazdım? Tabloda iki yere bunu yazacağız. Yani e, önermeleri bu şekilde yaparsak çok rahat bir şekilde sonuca ulaşacağız. Devam ediyoruz. Leyla, Leyla'nın yayınlanan iki makalesinden biri B düzeyi dergidedir. Şimdi Leyla'nın iki makalesi yayınlanmış. Bunların bir tanesi B düzeyinde.
Şimdi o zaman biz ne dedik? Demek ki A kişisinin iki tane makalesi var. İki kişi olduğu için. O zaman diyoruz ki A en az iki, zaten iki oldu. Toplam dokuz makale olduğu için C'ye de kaç makale kaldı? dört. üç, iki, beş oldu. dört de C'ye verdik. Toplam sayı dokuz oldu. O zaman ben diyorum ki Leyla'nın iki makalesi varsa bir tanesi B ise diğeri de mutlaka C'dir. Yani ikinci makalesi C'dir diyorum Leyla'nın. Devam ediyorum. Kemal'in iki, Osman'ın bir makalesi bulunmaktadır. Kemal'in iki, Osman'ın bir makalesi bulunmaktadır. Şimdi başka önermemiz kalmadı. Bundan sonra çıkarım yapacağız. Yorumlayarak gideceğiz. Şimdi toplam makale sayımız kaç? dokuz. Şu an baktığımız zaman iki burada var. iki burada var. Toplam dört, beş, altı. Yani Mine ve Nermin'den biri iki, diğeri bir makale alacak. Şimdi o zaman ben diyorum ki Kemal'in iki tanesi varsa bu Kemal'in aldığı makaleler A ve C. Şimdi bundan sonra hemen şunu yapacağız. Şu ikisinden biri A C olacak. Diğerine de B kalıyor. Çünkü C toplam dört bulmuştuk. A zaten iki taneydi en az olduğu için B de üç taneydi. Hemen şimdi yapalım. Varsayım yaparak gerçekleştireceğiz. Şimdi A ve C nereye gelebilir? Bir tanesi geldi Kemal'e. Diğeri nereye gelebilir? Mine veya Nermin'e. Ben diyorum ki ilk etap olarak A ve C'yi Mine'ye verdim. A ve C'yi Mine'ye verdikten sonra ne oldu? Nermin'e B kalır. Aynı zamanda Osman kesin bilgi olarak toplam B üç olduğu için B diyoruz. Bu da kesin bilgi oldu. Şimdi aynı zamanda ben A ve C'yi Nermin'e de verebiliyorum. B'yi de Mine'ye verebiliyorum. O zaman diyorum ki ben şöyle kutu için alıp ikisi birlikte yer değişir diyorum.
Yani soruyu çözerken şu ikili komple bu tarafa Nermin'e, B de Mine'ye gittiği zaman soru çözülecek. Şimdi sorulara geçelim. yirmi yedinci soru. Kemal, Mine, Nermin. Yukarıdaki kişilerden hangilerinin B düzeydeki B düzeyindeki dergide makalesi olabilir? Şimdi B düzeyi makalesi. Hemen bakıyoruz. Kemal yok. Mine'ye bakıyoruz. Mine B olabilir. Nermin'e bakıyoruz. Nermin de B olabilir. Yani iki ve üçün olduğu E şıkkı doğru cevap diyorum. Aşağıdakilerden hangisi kesinlikle yanlıştır demiş. Kemal'in makalesinden biri A düzeyi dergide yayınlanmıştır. Doğru. Kemal'e bakıyoruz. Biri A doğru. Mine'nin yayınlanan birden çok makalesi bulunmaktadır. Evet, Mine'nin yayınlanan birden çok makalesi olabilir de olmayabilir de. İki de olabilir, bir de olabilir. Belli değil. Osman'ın makalesi C düzeyi dergide yayınlanmıştır. Hayır, Osman iki kesinlikle B'ydi. Yani kesin yanlış C. Kesin yanlış arıyorduk. yirmi dokuzuncu soruya bakıyoruz. Mine'nin C düzeyinde makalesi olduğu biliniyorsa, Mine'nin C düzeyinde makalesi olduğu biliniyorsa, Mine'nin C düzeyinde makalesi varsa o zaman Nermin'in B düzeyinde makalesi vardır. Yani A ve C Mine'de kalır. Şimdi bu istenileni yaptıktan sonra şıklara geçiyoruz. Leyla ile Nermin'in aynı düzey dergide yayınlanan bir makalesi vardır. Şimdi Leyla B var. Nermin'de de B oluyor. O zaman diyoruz ki evet doğru. Zaten kesin doğruyu arıyoruz. Diğerlerini okumaya gerek yok. Makaleler yayınlandığı dergi düzeyine göre A düzeyi dergide üç. Bak, A düzeyi dergide üç. B düzeyi dergide iki. C düzeyi dergide bir puan alıyorsa öğretim elemanlarınca alınan en yüksek puan hangisidir? Şimdi en yüksek puan hangisidir? Hemen bakıyoruz. Şimdi A ve C var. A ve C'nin toplamı dört puan ediyor. B ve C var. B ve C'nin toplamı da üç ediyor. Yani alınabilecek en yüksek puan dört oluyor. otuzun cevabı da A diyoruz. Bu soru da bu kadardı.